Son günlerde yine televizyonlara bakamaz olduk. Yine bir savaş ve çok acı bir şekilde, yani savaşta kim ölürse ölsün zaten çok üzülüyoruz ama çocuklar ve kadınların haşat olması, bu kadar perişan olmaları gerçekten içimizi acıtıyor. Ya bakamıyoruz, ekranlara bakamaz olduk. Ve herkes isyanlarda ve herkes bir şey söylüyor. Yine herkes bir yerinden yorum yapıyor, siyaset yapıyor oturduğu yerden. Bir kısmı dua ediyor. Sadece dua ediyor ama yani kalkıp kimse bir şey yapmıyor. Yani nasıl çözülecekse bu kadar şey bilmiyorum. Kangrenleşmiş şeyler bunlar. Nasıl çözülecek hiçbir bilgimiz yok. Bir kısım mesela diyor ki işte Filistin niye kalktı da vurdu da öbürü diyor ki öte. Ben bu konuları konuşmayacağım. Ben çocuklar üzerinden konuşacağım. Çocuklar ve savaş gerçekten iki, yani yan yana gelmemesi gereken kelime aslında. Çünkü çocuğa hani yetişkin insan bir derece ama çocuk gerçekten iç acıtan bir şey. Yani zaten aileye, büyüye bağımlı olan bir varlıkken bir de savaşta bu kadar mağdur olmaları, bu kadar perişan edilmeleri, hiç acınmadan hastanelerin vurulması, çocukların vurulması, ya roketle çocukların direkt vurulması, yani artık durduruyor böyle hafızamızı falan durduruyor. Diyoruz ki insanlık diye bir şey kalmadı mı? Kalmadı mı diye düşünüyoruz. Hatta insanlar diyorlar ki vay Amerika işte arka çıkıyormuş, Birleşmiş Milletler niye bir şey yapmıyor? Ay dünya nerede, ay dünya nerede? Ya dünya nerede olacak? Kimden ne bekliyoruz ki biz zaten? Yani Çocuk Hakları Evrensel Bildirgesi diye hiçbir zaman doğru düz uygulanmayan bir bildirge var. Bunun üzerinden sadece işte bayramlarda, seyranlarda kutlamalar yapılıyor, bir şeyler yapılıyor, çocuklara bir şeyler dağıtılıyor falan. Onun dışında bir hayrını görmedik. Yani ne işçi çocuklarda gördük, ne mevsimlik işçisinde olsun, 10 yaşında çalışırken iş kazasında ölen çocukta olsun, savaşta ölen çocukta olsun, hiçbirinde bir faydasını görmedik. Ve işin garip tarafı, Amerika zaten biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'in arka tarafı. Birleşmiş Milletler Evrensel Beyannamesi'ni 200'e yakın ülkeye imzalattırdı. Kendisi imzalamadı. Başından beri imzalamadı ve imzalamayı da düşünmüyor zaten. Adam diyor ki ben bunun altına imza atmam. Yani baştan zaten ya 1920'lerden beri. Bakın biz Atatürk zamanında daha Cenevre Sözleşmesi halindeyken, daha bildirge haline gelmemişken Atatürk'ün imzası var. İmzalamış Türkiye bunu. İlk imzalayanlardan biri biziz ve 200'e yakın ülke imzaladı bunu. Amerika baştan zaten ben böyle bir şey imza atmam dedi yani ve atmadı. Adam diyor ki ben çocuğu da vururum, kadın da vururum, herkesi de vururum diyor yani baştan imzasını bile atmadı. Ha imzalasa ne olacaktı sanki, yani uygulamasa kim ona ne diyebilecekti? O da ayrı bir konuydu. Ama bir de işin bu boyutu var. Bundan yani böyle bağırıp çağırmadan önce falan bir de bunu düşünmek lazım. Yani kime bağırıp çağırıyoruz ki?
Sadece zaten konuşuyoruz, bağırıp çağırıyoruz, siyaset yapıyoruz. Oturmuş Türkiye ikiye bölünmüş. Bir kısmı diyor ki o haklı, bir kısmı diyor ki öbür taraf haklı. Ya geçelim bunları, sıra zaten bize geliyor. Yani bu hastalıklı düşünce, hastaneyi bile vuran, çocuğu bile roketle vuran, hastayı bile roketle vuran hastalıklı düşüncenin zaten haritasında biz de varız. Yani bugün Filistin'i vurup işte alacağım, alacağım, ben sana alacağım diyen adam, yani sıra bize geliyor. Bize de diyor zaten ben sana alacağım, ben seni alacağım diye. Biz biraz bunu da düşünelim yani. Hiçbir şey olmamış gibi oturuyoruz. Hani rahmetli Ali İzzet Begoviç'in çok güzel bir sözü vardı. Biz Sırplarla böyle kankaydık derdi. Yani çok iyi arkadaşlık, dostluk, birbirimize kız alır verirdik falan. Biz sürekli mobilya dizdik. Evlerimizi böyle düzdük, düzdük, düzdük. Sırplar sürekli silah aldı. Biz mobilya düzdük, Sırplar silah aldı. Ve bir gün geldi o silahı bize çevirdiler. Bizim kuru mobilyadan başka hiçbir şeyimiz yoktu elimizde demişti. Biz de öyleyiz. Şimdi oturmuşuz, geçmişiz televizyonun karşısına, sadece ağlıyoruz. Sadece dua etmekle yetiniyoruz. Hiç kalkıp bir şey yapmıyoruz. Yani fiili olarak, aktif iyilik olarak bir şey yapma gereği duymuyoruz. Ve sanki bizden çok uzakmış gibi siyaset yapıyoruz. Hiç uzak değil, hiç uzak değil. Bugünkü bu olay, bu savaşın uzantısı zaten biziz yani. Biz de o İsrail'in diyeyim artık, şey yapmak istemedim ama çünkü savaş 350 yerde savaş var şu anda. Sadece bu gündemimizde olduğu için hani bunu söyledim ama her yerde savaş var. Türkiye zaten dürbünün önündeki nokta yani. Zoom'daki yer yani. Filistin bir ucu, öbür ucu biziz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bugün bunu düşünelim diye düşünüyorum. Ve çocuklar gerçekten en mağdur kesim. Her konuda en mağdur kesim olduğu gibi son Filistin olayında da içimizi parçaladı. Konuşamıyorum. Yani kaç gündür yapamam. Yani video çekmeyeyim dedim hatta. Konuşacak halimiz kalmadı. Ama nedir? Zaten Amerikalılar biliyorsunuz. Daha doğrusu dünya medyası çocukları zaten savaşlarda hiç göz önüne almazlar. Sadece belgeselciler, hiç utanmadan diyorum ben onlara, hiç utanmadan sadece bunların üzerinden fotoğraf yarışmaları yapıyorlar. Hani dünyada meşhurdur yıllardır, işte mavi gözlü bir zenci kız vardı biliyorsunuz Afgan Savaşı'nda. Bir çocuk resmi böyle bir fotoğrafları aksetti. Yıllar sonra gittiler buldular onu falan, koca kadın olmuş, çoluğa çocuğa karışmış. Yıllarca o resim fotoğraf birincisi, fotoğraf yarışmalarında birinci oldu. Onun üzerinde durdular. Neymiş efendim, işte zenciymiş ama işte mavi gözlü çok güzel bir kız çocuğuymuş diye.
Bir kız çocuğu daha vardı. En iç acıtıcı şey de fotoğraf makinesini kendisine tutan kameramana o fotoğraf makinesini silah sanıp ellerini kaldıran çocuğun resmiydi ve çok acı bir kareydi. Gerçekten çok acıydı. Bir çocuğun artık kendisine yönlendirilen her teknolojik malzemeyi silah sanacağı kadar ruhsal sıkıntı içerisine düşmüş olduğu bir dünyaya lanet olsun dedirttirdi. Ama o çocuğun üstünde o kadar durmadılar. Çünkü mavi gözlü değildi. Çok da güzel bir çocuk değildi demek ki. Hoşlarına gitmedi Johnny'lerin. Fotoğraf yarışmalarına falan koymaya gerek bile duymadılar. Bu işe yarar. Yani biz kimden ne bekliyoruz? Tekrar söylüyorum. Birleşmiş Milletler'miş, Amerika'ymış. Bakın bu savaştan sonra da yine kareler olacak. Bu fotoğraf yarışmaları olacak ve en acıklı, en dramatik fotoğraf hangisi seçilecek ona bakacak adamlar. Adamlar bunun peşinde yani. Orada çocuk ölmüş, öbür tarafta bir şey parçalanmış. Anestezisiz ameliyatlar yapılmış kadınlara, çocuklara. Hiçbirinin umurunda değil. Yani bizim umurumuzda da olmamız gereken gerçekten bugün bu olay varsa insan olarak gerçekten bir vicdanımızın sızlaması gerektiğini düşünüyorum. Şu siyaseti bir tarafa bırakıp her zaman gibi yaptığımız siyaseti ve işin ucunda biz de varız. Bakalım biz ne yapacağız? Bunu da düşünmemiz gerektiğini tekrar belirtiyorum. Tekrar görüşmek üzere.